Başladın mı gezmelere? Ne oluyor baba? İyileştin değil mi? İyisin. İyiyim. Ben değil. Yazıklar olsun sana. İnsan içine çıkacak harika olmadın adamda. Ne yaptın baba? Tekneyi vallahi bile... Tekneymiş. Sıra ona da gelecek. Bak ellerime. Ha? Hadi bunları çıkar da... ...sen benim yüzümü kararttın. Baba ben bir şey yapmadım. Daha ne yapacaksın? Ha? Daha ne yapacaksın? Doğduğumdan beri bu limana hiç kafam iyi gittim mi ben ha? Bugün senin yüzünden gıyıdan göçeden satanarak gidiverdim. Baba kim ne anlattı sana bilmiyorum ama öyle bir şey yok. Ben öğreneceğimi öğrendim. Ne öğrendin? Bir şey yok ki. Ne öğrendin? Sus! O ateşle gece kaldın mı kalmadın mı? Baba biz sabah... Ya yalan konuşma! Her şeyi biliyorum ben. El alemin herifiyle bir başına. Ben seni anasız büyüttüm be. Hiç mi demedin? Hiç mi demedin bu babama laf gelir diye? Bana bak. Ben bu tekneyi tamir ettirene kadar dışarı çıkmayacağım. Adımını atmayacağım dışarı. Duydun mu? Üniversiteyi kazandım ben bugün ya. Aslı. Geleyim mi? Müsait misin? Ne yapıyorsun burada ya? Babam gelir. Sen ağladın mı? Ya çık çık. Kızım, Çık. Kızım ne oluyor? Ne var? Babam geceyi orada geçirdiğimizi öğrenmiş. Yuh. Yuh. Kim söylemiş? Nereden duymuş? Bilmiyorum. Aa, kesin o limancılar. Limancılar. Nereden bilsinler? Kızım, kim doldurdu o zaman? Kim söyledi babana? Bilsem şu an doğabilirim. Çok mu kızdı? boş ver. Ne dedi? Söyle Aslı. Söyle. Ağır konuştu çok. Tamam. Ben gideyim diyeyim ki... ...amca benim hatamdı. Özür dilerim. Tamam benim sorumluluğumda diyeyim. Hı? Sakın çıkma karşısına. Musun? Çok sevindim. <laughs> ya çek. Sabah sen gelip almayacak mıydın beni hastaneden? Alacaktım ben alacaktım da... ...kelebeği aradım işte. Su söyledi nerede olduğunu. Olur öyle. Ne yapıyorsun şimdi? Sen ne zaman gidiyorsun İzmir'e? Bilmiyorum ki. Babamın siniri bir geçsin Sen ne yapacaksın? Ali, Ali İstanbul'a gel diyor mu? Nereye gel diyor? Kızım giderim herhalde. Burada ne yapacağım ki sen? Sen de gidiyorsun. Ha ben kalsam kalacaksın yani. Bırak Ateş ya, zaten gidecektin. Tamam ne kızıyorsun? Ne kızacağım ben sana ya? Ne oldu? Midem kötü oldu eve geçeceğim. Baban ne oldu? Ne ne oldu? Eve döndüm yani? Ha, yok dönmedi ama annem affedecek gibi duruyor. Bak ben giderim konuşamayız içimde kalır. Düşüncemi söyleyeyim. Olmuyorsa fazla zorlama. Her şeyin hayırlısı. Ne diyorsun kızım ya? Hiç. Bence öyle işte. Telefonu var, interneti var. Kopmayız değil mi? Bilmem. Koparız herhalde. Söyleme. Söylememekle olmayacaksa söylemeyeyim de. Olduktan sonra olur yani. <laughs> Sen benden kopamazsın ki. Aslı! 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 Sana diyorum. Kalk, konuşacağız. Baba ne oldu? Ne oldu? Al bak. Bu ne? Bir günlük tatilinin faturası. Contaları yapmışsınız. Silindir kapağı da değişecek. Kaç para? Yazıyor mu orada? Yedi bin lira. <laughs> Baba biz bir şey yapmadık ki. Uzatım bitti, durduk. Ha, doktor bitmemiş. Motor hararet yapmış. Hala gitmeye çalışmışsınız. Baba ben anlamadım. Aklın neredeyse. Öyle deme ya, tanıyorum. Beter ol. Hikaye önce olmaz diyor ola. Ben balığa gidemezsem bu ev ne olacak? Ha? Teknenin taksidi ne olacak? Banka kapıma dayanmayacak mı? Baba bulunur. Ha bulunur. Kelebeği aşağıda gördüm. Boynuma sarıldı. Aslı İzmir'e kazanmış diye. Nasıl gidecek diyemedim. Yutkundum. Bu kağıdı o zibi diye yedirmeye gidiyorum. Baba gitme. Ne olur onun parası yok. Onun yoksa o zengin manitasın var. Kapıma lüks arabayla gelmeyi biliyor. Ödesin lan. Kim geldi senin kapına? Çekil. Baba kim geldi? Alaramı ne? Gelip her şeyi söyledi. Tamam, ben gitmiyorum. Bir sene daha kalayım. İzmir'e gitmeyeyim. Geçenlerin parası sene yaramızı sararız. Garsonluk yaparım. Seneye giderim. Baba, lütfen ya. Bugüne kadar ben seni üzdüm mü? Bir dediğini iki ettim mi? Hiç mi hatırım yok? Mu? Lütfen. O herif için mi vazgeçiyorsun sen üniversitelerden? Baba, ne olur ona bir şey deme ne halin varsa gör